Merhaba sevgili öğrenciler. Bugünkü konumuz geometrik kavramlar. Nokta, doğru, düzlem ve uzaydan bahsedeceğiz. İlk konumuz nokta. Nokta geometrik terimlerden biridir. Eni, boyu ve yüksekliği yoktur. Bir kalemin kağıt üzerinde bıraktığı iz, tebeşirin tahta üzerinde bıraktığı iz bize nokta hakkında bilgi verir. Aşağıda nokta örnekleri verilmiştir. İşte burada görüyoruz. Bunlar nokta örnekleridir. Değişik büyüklüklerde olabilir bunlar. Noktalar alfabenin büyük harfleriyle adlandırılır. Burada gördüğümüz gibi A noktası diyoruz. Doğru, düz ve uzunluğu sürekli iki yöne sınırsız uzatılabilen, kalınlığı bulunmayan bir geometri terimidir. Doğrular küçük bir tek harfle ya da üzerinde bulunan iki büyük harfle adlandırılır. Şekilde görüyoruz. Biz bu şekli ya D doğrusu diye adlandırırız ya da üzerinde bulunan iki harf olan A B doğrusu diyebiliriz. Bir örneğimiz var burada. Bir D doğrusu çizilmiş. D doğrusu üzerinde A, B, C noktaları var ve D doğrusu dışında da bir D noktası var. Bu A, B ve C noktaları D doğrusunun elemanıdır. D noktası ise D doğrusunun bir elemanı değildir. İşte biz bu A, B, C noktalar D doğrusu üzerinde olduğu için biz bunlara doğrusaldır diyoruz. Aynı doğru üzerinde bulunan noktalara doğrusal ya da doğrudaş noktalar denir. Farklı iki noktadan yalnız bir doğru geçer. İki tane nokta alırsak bu noktalardan geçen sadece bir tane doğru çizebiliriz. Bu D doğrusu dışında bir doğru daha çizmemiz mümkün değildir. Yine bir doğru üzerinde en az iki nokta ve dışında en az bir nokta vardır. Şekil üzerinde görüyoruz. Bir D doğrumuz, D doğrusu üzerinde iki tane A B noktası ve dışında bir D noktası var. Daha fazla da olabilir ama en az bunlar bulunmak durumunda. Doğru parçası. Bir doğrunun A ve B gibi iki noktası ile bu noktalar arasındaki noktalar kümesine A B doğru parçası denilir ve köşeli parantez ile gösterilir. Doğru parçaları sınırlıdır. Uzunlukları ölçülebilir. A B doğru parçasını görüyoruz şekilde. A ve B nokta arasındaki uzaklığa doğru parçasının uzunluğu denir ve mutlak değer şeklinde gösteririz. Burada olduğu gibi A B şeklinde gösteriliyor.
Eğer A ve B sınır noktaları dahil değilse köşeli parantezleri ters çeviriyoruz şeklinde gösteriyoruz. Buna da açık doğru parçası adını veriyoruz. Eğer noktalardan bir tanesi dahil, bir tanesi dahil değilse burada şekil üzerinde gördüğümüz A noktası dahil değildir. Fakat B noktası dahildir. Buna da A noktasını ters çeviriyoruz köşeli parantezimizi. A B yarı açık doğru parçası diyoruz. Burada da B noktası dahil değil. Bu sefer de B noktasındaki köşeli parantezi ters çeviriyoruz. A B yarı açık doğru parçası diyoruz. Işın bir doğru üzerindeki A noktası ile A noktasının aynı tarafında bulunan bütün noktaların kümesine ışın denir. A noktasına başlangıç noktası denir. A B ışını çizmişiz ve başlangıç noktasını köşeli parantezle gösterip B noktasının olduğu yeri açık bırakıyoruz, sonsuza gittiğini göstermek için. Evet, burada bir örnek var. A B, A başlangıç noktası olan bir ışın çizilmiş ve ışın üzerinde B ve C gibi iki nokta almışız. Burada biz bu ışını iki şekilde de ifade edebiliriz. A B ışını desek de A C ışını desek de aynı ışını ifade eder bize. Bu ikisi birbirine eştir, aynı ışındır bunlar. Bir doğru üzerindeki A noktası dışında A noktasının aynı tarafında olan bütün noktaların kümesine yarı doğru denir. Evet, ışından farkı bu başlangıç noktasının dahil olmamasıdır. Dahil olmadığında e, ters köşeli parantezle ifade ediyorduk. Düzlem. Uzunluğu ve genişliği düz, sınırsız, genişletilebilen fakat kalınlığı bulunmayan geometrik terimdir. Sıra yüzeyi, duvar yüzeyi bize düzlem hakkında fikirler verir. Düzlemler büyük harflerle adlandırılır. Burada şekilde görüyoruz. Bir E düzlemimiz var. Örneğimize bakarsak bir E düzlemimiz ve E düzlemi içinde A, B, D noktalarımız, düzlem dışında bir C noktamız var. A, B ve D noktaları E düzleminin bir elemanıdır. Fakat C noktası düzlemin dışında olduğu için e, düzlemin elemanı değildir. A, B ve D noktalarını aynı düzlemde bulundukları için düzlemsel noktalar deriz.
Uzay, bütün noktaların kümesine uzay denir. Uzunluğu, genişliği ve yüksekliği sınırsız genişletilebilen geometrik terimdir. Burada bir e, uzay modeli görüyoruz. Sınıfımız da aynı şekilde e, ya da o evimizin bir odasında uzay olarak e, nitelendirebiliriz. Her yönden e, sonsuza kadar uzatırsak uzaya bir örnek olurlar. Açı. Başlangıç noktaları ortak iki ışının birleşimine açı denir. Ortak noktaya açının köşesi, ışınlara da açının kenarları denir. Açılar köşeyi ifade eden tek harfle ya da üç harfle ifade edilir. Üç harfle ifade edilirken köşe ortada yazılır. Yani biz bu açımızı, şekilde verilen açımızı O açısı diyebiliriz ya da A O B açısı diyebiliriz ya da B O A açısı diyebiliriz. Burada O A ışını ile O B ışınının birleşimiyle oluşur bu açımız. Açının düzlemde ayırdığı bölgelere gelirsek, açı düzlemi üç bölgeye alır, ayırır. Bu bölgelerden bir tanesi açının kendisidir. Bir tanesi açının kollar dışında kalan dış bölgesidir. Bir de açının iç bölgesi vardır. Bu kollar arasında kalan bölgedir bu da. Açının iç bölgesi ile kendisinin birleşimine ise açısal bölge denir. Ee, bunu parantez içinde yazdığımızda açısal bölge ifade edilmiş oluyor. Yani A O B açısal bölgesi denir. Açının ölçüsü, açının kolları arasında kalan açıklığın derece cinsinden değerine açının ölçüsü denir. Burada O açısı görülüyor. Bir derece altmış dakikaya eşittir. Bir dakikada altmış saniyedir. Bununla ilgili bir örneğimiz var burada. yirmi yedi derece otuz sekiz dakika kırk yedi saniye ile on iki derece yirmi üç dakika yirmi dört saniyenin toplamı sorulmuş bize. Alt alta yazarsak daha rahat toplayabiliriz. yirmi yedi derece otuz sekiz dakika kırk yedi saniye on iki derece yirmi üç dakika yirmi dört saniye. En sağdan başlarsak yedi dört on bir yetmiş bir saniye bir altmış bir dakika otuz dokuz derece. Burada yetmiş bir saniye, bu bir dakika altmış saniye olduğu için bu altmış dakika bir dakikasını buraya verirsek on bir saniye kalır burada. Burası altmış iki dakika olur. Burası otuz dokuz derece. altmış dakika bir dereceydi. O yüzden bir derecesini buraya verirsek on bir dakika saniye, iki dakika kırk derece olarak sonucu bulmuş oluruz. yüz kırk altı dakika on, şey derece on sekiz dakika yirmi bir saniyeden yüz yirmi derece otuz iki dakika yirmi altı saniyeyi çıkaracağız. O yüzden alt alta yazarsak daha rahat işlem yaparız. yüz kırk altı derece on sekiz dakika yirmi bir saniye, yüz yirmi derece otuz iki dakika yirmi altı saniye. yirmi bir saniyeden yirmi altı saniye çıkarmamız mümkün değil. O yüzden dakikadan bir altmış saniye alır buraya yazarsak burası seksen bir saniye olur. Artık bunun üzerini çizebiliriz. Burada on yedi dakika kaldı. Fakat on yedi dakikada otuz iki dakikayı da çıkaramayız. O yüzden buradan bir derece alır. Yani altmış dakika alır eklersek yetmiş yedi dakika olur burası. Burada da yüz kırk beş derece kalmış olur. Buradan da on yedi dakikamızı silersek birden altı çıkmaz, on birden altı çıktı beş, yediden iki çıktı beş, elli beş saniye kalır. yediden iki çıkarsa beş, yediden üç çıkarsa dört, kırk beş dakika. beşten sıfır çıktı beş, dörtten iki çıktı iki, birden bir çıktı sıfır, yirmi beş derece kırk beş dakika elli beş saniye olarak bulunur. Açıortay, bir açıyı iki eş parçaya ayıran ışına açıortay denir. Şekilde görüyoruz. Bir A O C açımız var. Burada O B ışını A O C açısını iki eşit parçaya bölüyor. O yüzden A O B açısı ve A, B O C açıları birbirine eşittir. Evet, dersimiz bu kadar. İyi çalışmalar diliyorum.